Merhabalar. 7. sınıf matematik konularına baştan başlıyoruz. Geçen yıl ikinci dönemi yüzdelerden sonrasını anlatmıştım. Videolarımda onları bulabilirsiniz. Şimdi de 5. 6. sınıf konularını bitirmiş gibiyim. O yüzden 7'lerin ilk konularından başlayarak devam edeceğim. Konumuz tamsayılar ve tam sayılarda toplama işlemi. 6. sınıfta tamsayılar konusunu görmüştük. Siz de eksikleriniz varsa 6. sınıftaki videoları izleyerek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Ayrıca hatırlatmış olayım. Beğeniyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Şimdi tam sayıları şöyle bir hatırlayalım. 0 sayı doğrusunu düşünelim. 0 vardı. Sıfırdan büyük olan sayılara biz pozitif doğal sayı, pozitif tamsayılar diyorduk. Ya da doğal sayılar dediğimizde de bunları içeriyor sıfırla birlikte. Şimdi doğal sayıların küçüklerini de eklemiş olacağız sayı doğrumuza. Bu şekilde tam sayıları elde etmiş olacağız. Sıfırdan küçük olan sayılara da negatif tamsayılar diyoruz. Ve negatif tamsayılar sıfır ve pozitif tam sayıların toplamı bize tamsayılar kümesini oluşturuyor. Şimdi bunların içinde toplama işlemlerini ve diğer işlemleri nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bu burada kalsın isterseniz. Şimdi biz toplama yaparken örneğin bahçede 3 tane çocuk oynuyor diyelim ki. 3 çocuk oynuyor. Yanlarına 4 çocuk daha geldi. Kaç tane çocuk olur bahçede diye bir problemimiz olsun. Şimdi biz 3 çocuk tabii ki pozitif tam sayı olduğu için önüne artısını koyalım toplama yapacağımız için. Artı 3 çocuğun yanına 4 tane daha çocuk gelmiş oldu. Bunları toplayacağız. Şimdi toplama yaparken bu normal bildiğimiz daha önce yaptığımız toplama işlemi. 3 çocuk 4 çocuk daha ne yapar? 7 çocuk yapar ve sonucumuz da artı 7 olur. Problemlerde artıyı genellikle yazmayız. Yazılmayınca o sayı artı demektir. Ama şimdi biz konuya yeni başladığımız için yazalım. Peki şöyle bir sorumuz olsun. Diyelim ki problemimiz bu. 8 derecelik bir 8 Celsius derecelik bir dolabımız var. Bunu 10 derece soğuttuk. 10 derece soğudu. Acaba sıcaklık kaç dereceye gelmiştir?
Şunu da yazalım. Şimdi bizim sıcaklığımız şöyle gösterelim. Termometre gibi olsun. Şurası 0. Şurası 8 dereceydi. 8 derece diyorsa bu artı 8'dir. 10 derece soğuduysa 10 derece aşağıya inmem gerekiyor. Nasıl düşünüyorum? Yani pratik olarak yaptığımızda 8 derece 0'a kadar soğuyacaktır. Ondan sonra ne kaldı? 2 derece kaldı. 2 derece daha düşecektir ve eksi 2 olacaktır. Pratikten bu işlemin sonucunu tahmin ederim. Şimdi işlem yapalım. Artı 8 derece ile eksi 10 dereceyi toplayacağım. Şimdi burada bu işlemi yaparken nasıl düşünmem gerekiyor? Elbette ki 10 eksili sayımız daha büyük. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Elimde pullar var. Pullarla göstermek daha iyi. Bir tane artı pulum, bir tane eksi pulum olsun. Bir artı pulla bir eksi pulun toplamı ne yapar? 0 yapar. Neden? Yani bunu şöyle düşünün. 1 lira alacağım var. 1 lira da borcum var. Şimdi alacağımı aldım, borcuma verdim. Ne oldu? Elimde hiç para kalmadı. Onun için 1 artı 1 eksi toplamı daima 0'dır. Zaten daha ileride de tekrar söyleyeceğiz. Mutlak değerleri aynı olan sayıların toplamı 1 artı 1 eksi ise 0'dır. Yani eksi 5 ile artı 5'in toplamı 0. Artı 7 ile eksi 7'nin toplamı 0. Bu bilgi bize anahtar olacak. Şimdi bunu söyledikten sonra şöyle yapalım. Toplayacağız bakın. 8 tane artı pulum var benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane artı pulum var. 10 tane de eksi pulum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ben biliyorum ki bir artı pulla bir eksi pulun toplamı 0. O zaman şu iki artı pul ile şu eksi pul ne yapar? Birbirini sıfırlar. Bunlar da birbirini sıfırlayacak. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bakın geriye ne kaldı? 2 tane eksi pulum kaldı. O halde bu işlemimin sonucu nedir? Eksi 2'dir. İşlem yaparken şöyle düşüneceğiz. 1 artı 1 eksi, yani işareti farklı iki sayıyı toplarken yapacağım şey şu. Bunların mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. Ama büyük olanın işaretini önüne koyacağım. Ama yaptığımız işlem aslında gerçekte şuradaki gibidir. Yani ben 10 büyük olduğu için 10'dan 8'i çıkarttım 2. Onun önündeki işareti sayımın önüne koydum. Yapmamız gereken bu. Bir örnek daha yapalım.
İki tane eksi pulu toplayalım bu sefer. Eksi 3 ile toplayalım eksi 5'i. Şimdi burada pullarımın hepsi eksi. Yani benim 3 tane eksi pulum var. 5 tane daha eksi pulum var. Bunlar toplam kaç yapar diyor. Burada artı eksi olmadığı için birbirini sıfırlamayacak. Yani 3 lira borcum var. 5 lira daha borcum var. Toplam borcum kaç lira sorusu. O halde burada rakamları topluyoruz. Sayıları 3, 5 daha 8. Sonra ikisinin de işareti eksi olduğu için eksi işaretini önüne koyuyorum. Evet, yapmamız gereken bu. Şimdi buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Birden fazla sayı olduğunda ne yapacağız toplarken? Mesela artı 5 artı eksi 3 artı 2 olsun ve artı eksi 4 olsun. Böyle birden fazla sayı yan yana verilirse işlemde 2'den fazla. İsterseniz pratik yapabilirsiniz ama ben işlem hatası yapmamanız için şunu öneririm. Önce negatif olanları kendi içinde, pozitif olanları kendi içinde toplayın. Yani bir işlem fazla yapmak, işlemi hatalı yapmaktan daha iyidir. Şimdi bakıyorum artılı olanlar artı 5'im var, artı 2'm var. Artı 5 ile artı 2'nin toplamı artı 7 yapar. Bununla neyi toplayacağım? Negatif olanları da kendi içinde toplayacağım. 4, 3 daha 7, eksi 7 yaptı. Burada toplamları, işaretler farklı, sayılar aynı oldu. Ne yapacağım şimdi? 7'ye artı 7 pul, eksi 7 pul sıfırlar. O zaman bu tür zaten 7'den 7'yi çıkaracağım. Sıfır sayı kalmadığı için işaret derdim de olmayacak. Bu şekilde benzer işaretleri bir araya getirerek işleminizi yapabilirsiniz. Evet, iyi günler diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.